Değerli dostlar, bugün altıncı ayın ikisi, saat yirmi bir yirmi Kunduracılar Caddesi'ndeyiz. Daha önce kırk altı tane kırık olduğunu söylediğimiz, haberini yaptığımız ve bunun üzerine yetkililerin harekete geçerek yıllardır aynı şekilde duran kırk altı kırığı tamir ettirdiği Kunduracılar Caddesi'ndeyiz. Saat yirmi bir yirmi. Turizm mevsimine girdiğimiz şu günlerde, Haziran ayının ikisinde Kundura Caddesi'nin ıssız olduğu, dükkanların kapandığı bir saat. Bu saatte bu aydınlatmalar dikkatimi çekti. Aydınlatmaların yanmadığını, yetersiz olduğunu, aslında bu saatte bu bölgede esnafın çok rahatlıkla ciddi bir ışıklandırmayla iyi bir iş yapabileceğini, turistlerin bu caddeyi kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu caddeyi ıssız gören vatandaş ön caddeye geçiyor. Çünkü neden? Aydınlatma yetersiz. Bu mütakip defalar bu aydınlatma işi belediyenin önüne götürülmüş. Konuştum esnaflarla. Bunlar belediye tamam yaparız, ederiz, bakarız diye hatta esnaf bile parasını toplamış götürmüş. Ancak Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mustafa Akkaya bu iş önüne gelmesine rağmen bu işe gerekli ilgiyi, gerekli dikkati, gerekli önemi vermemiştir. Biz bunu canlı olarak sizlere şimdi yürüyerek göstereceğiz. Bu bölgenin e, aydınlatılmasını ve şehrin e, bu önemli caddesinin gece de yirmi bire, yirmi ikiye kadar ışıl ışıl olmasını, faydasını söylüyoruz. Bakın birinci ışık yanmıyor. Bu ikinci ışık. Yanmıyor bunlar. Dolayısıyla e, bu yanmayan lambaları yapmak ne kadar zor bilmiyorum. Bakın şurada, şurada iki tane daha lamba yanmıyor. Dibi bar tutmuş, pislik içerisinde. Bunları bir ekibin gelip indirip bunları yakması, temizlemesi bu çok zor bir iş. Yani bunun bu Marmaray gibi bir şey yani. Marmaray, Marmaray var ya. Öyle bir şey. Bakın zemini zemini düzeltilen, zemini tamir edilen bu Kunduracılar Caddesi ki şuralar rezaletti. Bakın hep düzeldi ancak abi iki tane daha lamba. Bu da yanmıyor. Şimdi bu lambalar niye yanmaz? Niye yapılmaz? Bilmiyoruz. Bakın şurada bu cadde bu taraf güzel aydınlatılmış, yapılmış. Çay ocakları var, çalışıyor. Şimdi biz Ana Kunduracılar Caddesi'ndeyiz. İşte bir tane daha lamba. Bakın kaç tane oldu? Bir, bir, iki, dört, altı, şu yedinci lamba yanmıyor. Ve burası karanlık. Bakın esnafın büyük bir bölümü kapatmış. Ah, outlet kapatmış. Optik kapatmış zaten. Bu tarafta karanlık bir yere girdik kardeşim. Yani burası Kunduracılar Caddesi. Bu saatte buranın çok iyi bir aydınlatılması lazım. Bakın burada bir tane lamba yanıyor. Lambanın tepesinde dünyanın çamuru, pisliği var ya. Şu rezilliğe bakar mısın? Şu lambaların bir silinmesi lazım. Şurası karanlık bir bölge. İşte Lotto kapalı. Dolayısıyla biz bu mağazaların bu saatlerde işte Baris, işte Baris var burada kapalı. Niye? E, esnaf kapatıyor. Karanlık olan yerde ne olur müşteri gelir. Abi bir tane daha lamba var burada. Bu da hep pis. Temizlenmesi lazım. Şimdi devam edelim. Bu caddenin sonuna kadar gidelim bakalım bu aydınlatma işi neden bu yetkililerin dikkatini çekmez? Bu Kunduracılar Caddesi'nin gece çok üst düzey bir aydınlatma lamba. Bakın Linens'in yanındaki lamba bu da yanmıyor. Kaç oldu? sekiz mi? dokuz mu? Allah bilir. Geliyoruz. Bakın şurada bir tane daha yanmıyor. Herhalde on bir oldu. Kaç oldu burası? on bir oldu. on bir. on bir. Devam ediyoruz. Şurada bir tane daha var. on iki. Gerçi görünüyor mu videoda bilmiyorum. Çok pis bu lambalar ve yanmıyorlar. Onun üzerinde şu anda. Bir tane burada var. Pislik içerisinde lambalar değerli dostlar. Ve yanmıyorlar. Burada özerler var. Özerlerin önü ışıl ışıl. Bunlar aydınlatması kendi var. Şimdi bu yerler yapıldı. Bakın aydınlatma. Şimdi her sokak dostlar bakın. Bu caddede
Nasıl böyle akşamdan çalışıyorsunuz? Hayret bir şey yani.
bu caddede aydınlatma üst düzeyde. Neden? Kırmızı ışıklar yanmış. Güzel esnaf orada çayını satıyor. Şu caddede. Burası sanat sokağı. Buranın aydınlatılması düzgün ama ne hikmetse bu Kunduracılar Caddesi zifiri karanlık. Ya arkadaş, şu koca şehrin parası mı yok burayı aydınlatmaya ya? Bu kentin yetkilileri, ya şuraya karanlığa bakar mısınız değerli dostlar? Saat yirmi bir otuz. Ama bir tane daha bak burada. on beş tane oldu herhalde, bilmiyorum. Sayamadım. Ama bir tane burada Vodafone'un lambası yanmaz.
Bu lambaların yapmak zor mu bunun? Uydudan mı gelecek parçaları? Aha bir tane daha. Bakın kardeşler yanmaz. Bar tutmuş pislik içerisinde orası da lambaların altı. Aa şurası karanlık. Değerli dostlar burası Kunduracılar Caddesi ve saat yirmi bir otuza. Gelin de gidin o karanlık yoldan bakalım. Allah'ınızı severseniz ya. La bura dağ başında bile böyle karanlık cadde yok. Dağ başında. Ey genel sekreter, ey belediye başkanı, ey başkan yardımcıları, ey değerli kardeşim Mustafa Akkaya. Ha bu karanlıklara bak da. Ha burayı bir ihale ettir. Karşılıklı ipler gerin de, ipler gerin de, ipler gerdikten sonra tellen, gerdirme teli. Gerdirme telin üzerine aydınlatma lambaları koyun da burası aydınlatsın ha. Bir tane yukarıda gene aydınlatma lambası yanmıyor. Bakın. A size Kunduracılar Caddesi değerli dostlar. Saat yirmi bir otuz. Yahu her taraf, her ilde böyle bu caddeler ışıl ışıl. Aa yanmayan bir tane daha lamba. Buyur. Şöyle bir karanlık cadde olur mu ya? Bırakın da arkadaş, ha burada esnaf bu gecede çalışacak olanlar ona kadar çalışsın. Ha buranın aydınlatmasının gideri ne olur? Koy ha buraya ledli lamba da çalışsın ha burası. Bakın şurada bir tane lamba var. Ah. Sonatın üzerinde yanmaz. Bir tane burada var. Ah, atalların üzerinde karanlık. Burada yanmaz. Abi emiciye çarpacağız karanlıkta. Bir tane daha var ha burada. Köksal hemen köşe başında. Bu da yanmaz. Değil mi? Geldik ha buraya Vakko rekor var. İpek iş. Ah. Köşede. Değil mi? Bu da yanmaz. Zifiri karanlık. Ha, dön geriye bak kardeşim. Ha böyle bir Kunduracılar Caddesi olur mu ya yirmi bir otuzda? Kamera koymuşlar yukarı. Kameraya ne ya? Burayı önce bir aydınlat kardeşim. Aa Trabzonspor'un Trabzonspor Kulübü'nün olduğu yer. T S Club'ın. Ah. Karanlık, zifiri karanlık. İniyorsun aşağıya doğru. Buyur. Burada esnaf aa, yanmıyor. Hiçbir lamba yanmıyor değerli dostlar. Bak. Aa, bir tane abi yukarıda. Yanmıyor. Kaç tane? yirmi tane oldu herhalde. Saymadık. Ah. Bir tane daha burada. Altın başak. O da yanmıyor. Lady parantez. Allah'tan dükkanların lambaları şey isimlerinin şeysi var. E, dükkanların isimlerinin e, aydınlatılması var. Ha, defokta yanmasa abra karanlık. Atex. Şimdi Atex'in üstünde bakın. Aa, bir lamba var. Gene bu da yok. Geldik geldik L C Y ikiye. İş Bankası'nın arka tarafı. Buyur.
Lambalar yok arkadaş. Ha bu tarihi bina. Ey yetkililer, ha bu tarihi bina bakın İş Bankası'nın binası eski. Şimdiki Waikiki. Ha burayı ledle konuşturur insan ya. Ha burayı ledle konuşturur. Sahibi kimse buradan kendisine rica ediyorum. Ha bu Waikiki mağazasını Allah aşkına bir aydınlatın ya. Ha bu tarihi eser olduğu için söylüyorum binayı. Ha Kuyumcular Çarşısı. Kuyumcular Çarşısı'nın aydınlatılması arkadaş. Buyur. Yani şuraya bir tane floresan yanay. Koca koca Trabzon'un, Trabzon'un kaç yıllıktır abi ya? Kaç yıllıktır bilmiyorum. Herhalde yüz yıllık Kuyumcular Çarşısı. Aha. Da ay bir tane floresana kalmış. La onu da git kapat kardeşim ya. Onu da git kapat. Eset'ten onu da kapat, lazım değil ya. Abi üstte bir tane floresan var, kasası var, kendi yok. Bir tane lamba var ha burada Kuyumcular Çarşısı'nın başında yok. Efendim kuyumcu mi yaptıracaklar? Abi belediye nerede ya? Abi kentin sahibi yok mu? He? Ah geliyoruz şimdi. Karanlık kardeşim, daha geldik kunduracıların sonuna doğru geldik. Karanlık. Aa, burada Ali Paşa Caddesi, Allah'tan o da esnaf yakmış lambasını ya. Abi Ali Paşa Caddesi'nin üstüne güzel bir aydınlatma koy. He? Yok. Cadde, aha bu esnaf şimdi, ha burada, ha bunlar niye satış yapmasın? Yapar. Ha burada baksana ya. Kunduracılar Caddesi'nin sonu, Bozkurtların oraya geldik. Ha bu saate bakar mısınız arkadaş? Saat dokuz buçukta, yirmi bir, pardon yirmi bir otuzda, yirmi bir otuzda Trabzon kentine, bakın üstte Sultan Gelinliğin orada bir lamba var, yanmaz. Aa, Kompedan var, tam Bozkurtların karşısında köşede, ha bu lamba da yanmaz. Şimdi değerli dostlar, bu Kunduracılar Caddesi kentin en önemli caddesi. Saat yirmi birde, yirmi bir otuzda ya akşamdan saat dokuz ona kadar bu caddenin ışıl ışıl olması lazım ya. Ya para yoksa esetten ben yaptırayım size proje ya. Ücretsiz arkadaşlar, bu Trabzon gönüllüleri bir elektrik mühendisine ben yaptırayım. Ulan parasını da buldurayım bir iş adamlarından ya. Ya ne kadar beceriksiz bir kent yönetimi var Allah aşkına ya. Şu Kunduracılar Caddesi bizim yüz akımız. Habranın aydınlar tabanını yalvara yalvara bir senede yaptırdık tabanını. Mustafa Başaran'ın Allah razı olsun ondan. E şimdi aydınlatmasını da herhalde bizi iki ay, üç ay haber yaptırırsınız ya. Lütfen rica ediyorum bu kenti, bu kenti idare edenlere rica ediyorum. Lütfen bu kentin, bu Kunduracılar Caddesi'nin aydınlatmasına bir el atınız. Adam gibi proje yaptırın ha. Kanka kankiye yaptırmayın. Kanka kankiye yaptırmayın. Bak kanka kankiye taşları dizdirttiniz, hep söküldü. Mustafa Usta bir daha dizdi onları. Bir de Mustafa Usta'ya para vereceksiniz. Yapmayın bunu.
Bizim sayfamızı da bize sormadan, bizden izin almadan kendi görüntüsüymüş gibi kullanan tüm Facebook emek hırsızlarına da buradan seslenmek istiyorum. Kendi ürününüzle meşgul olun, kendi ürününüzü koyun sayfanıza. Sayfamızı izleyen beş bine yakın dört bin dokuz yüz elli beş sayfa dostu, bin yedi yüze yakın takipçi ve binlerce bizi sayfaya ilave olmadan takip ederek izleyen tüm sayfa dostlarına teşekkür ediyorum.